Deniz, Umut'a bakar mısın?
Aç herhalde.
Şimdi emzirdim.
Doymamış demek.
Deniz!
Bakıyorum.
Bu koku ne?
Ekmekler yandı. Çocuklar hadi sofraya.
Bu sabah yine pek neşeli maşallah.
Ben Hayır, ben.
Ben oturacağım. Ay yavaş. Ne oluyor?
Ya.
Aa!
Hey Allah'ım.
Elimi sıkıştırdım pis.
Caner.
Ne oluyor?
Bana pis dedi.
Ama Ayşe'cim canını yaktın sen de.
Oyun oynuyorduk, istemeden oldu.
Ama o da istemeden söyledi.
Fikret abla Umut altını kirletmiş yine.
Değiştiriver ne olur.
Tamam.
Oh oh.
Caner?
Abla ben gitmek istiyorum artık. O da iyice rahatlasın. Doya doya oh çeksin.
Tamam canım. Bugün götürür enişten.
E hadi sen koy bari çayları. Ama dikkat et dökme. Bir de sen haşlama bizi.
İşim var benim, götüremem Ayşe'yi.
Çok sorun oldu. Bir gün bile kalmasını istemiyorum artık.
Bu kadar durdu, bir gün daha dursun, işim var diyorum.
Daha fazla rahatsızlık vermesin kimseye. Gitsin bir an önce. Okul da açılacak hem. Bir iki günde evde dinlensin.
Ben götüremeyeceğimi söyledim, kusura bakma.
Ben mi götüreyim bunca işimin arasında? Bu soğukta kucağımda çocukla ben mi gideyim?
Seninle bağırışmadan konuşamayacak mıyız artık Fikret? Ne bu tavırlar?
Kendi tavırlarına dikkat edersen sebebini çok iyi anlarsın. Ama buna hiç niyetin yokmuş gibi görünüyor.
Of Fikret, of sabah sabah.
Nereye oğlum? Kahvaltını et, aç açına gitme. Bak böyle böyle soğutuyorsun çocuğu evden. Hep surat hep surat. Kim çeker?
Deniz, bırak hadi yıka ellerini otur. Ben hallederim.
Delikanlı mı oldun sen?
Büyümüş değil mi dedesi?
Görmeyeli çok fark etmiş.
Çok hızlı büyüyor. Küçülen giysilerinden anlıyorum.
Özlemişim. Bak bak parmağımı nasıl sıkıyor. Kuvvetli maşallah.
Necla'nın evindesiniz ha?
Evet.
Misafirliğe mi gittiniz yoksa temelli orada mısınız artık?
Ev bulana kadar misafir sayılırız.
Aa, niye çıkıyorsunuz evinizden? Ne güzel kutu gibi yerdi.
Pek rahat edemedik orada.
Kirası mı çok geldi?
Babacığım kahven soğuyor.
İçiyorum kızım.
Kiracılık zor. Nereye gitseniz aynı ama. Göz açıp kapıyorsun, pat geliyor ay sonu.
Öyle.
Necla'ya gitmekle en iyisini yaptınız bence. Yayla gibi ev. Konforlu, lüks. Şöyle bir bakınırsınız etrafta, bulamadık der yerleşirsiniz. E kızınızın böyle imkanları varken ne dolaşacaksınız etrafta boşu boşuna? Yaslanın arkanıza oturun. Oh mis!
Ayşe'cim hadi hazırlan gidelim biz artık.
Aa, nereye ayol? Ateş almaya mı geldiniz?
Evet baba, yeni geldin.
Anca gideriz kızım. Sizi gördüm, Umut'u gördüm, yeter.
Eniştemi göremedim bir tek. Ama daha otursak da göremezsin nasıl olsa. O çok geç geliyor geceleri.
Aa, Ayşe, aşk olsun kızım. Şikayet mi ediyorsun babana? Ne ayıp.
İşleri yoğun bu ara. Ayşe, hadi hazırla çantanı. İzninle babacığım, Umut'a mama hazırlayayım ben de.
Tabii kızım.
Sütü doyurmuyor çocuğu.
Deniz, tut kardeşim kızım. Ben bir su içeyim.
Ben getirirdim.
Yok, alırım ben.
Gizli konuşacaklar.
Bir şey mi istedin babacığım?
Neler oluyor Fikret?
Ne gibi?
Tahsin evi ihmal mi ediyor? Nedir bu geç gelme meselesi?
Dedim ya, işi yoğun.
Yani başka bir problem yok değil mi?
Yok canım, nereden çıkarıyorsun?
Seni durgun gördüm de biraz. Renginde solgun gibi geldi. Bir sıkıntın var sanki.
Yok babacığım, inan ki. Yorgunum sadece. Geçer ama toparlarım. Lütfen sen beni merak etme.
Ben hazırım.
Ne çabuk.
Çantamı hazırlamıştım zaten. Bir iki şeyim kalmıştı dışarıda, onları da koydum.
Hadi o zaman.
Bir dakika, Umut'un mamasını vereyim önce.
Yoksa basar yine yaygarayı.
<laughs> Seni cimcime.
Hadi Allah kavuştursun.
Teşekkür ederim.
O ne biçim teşekkür etmek? Kötü bir şey söylemedim kızım. Bir temennide bulundum.
Cevriye Hanım lütfen.
E bence de lütfen. Yüzün gülsün artık. Ne bu suratının hali mahkeme duvarı gibi? Babanı bile kaçırdı. Kahvesini dar içti adam. Biz nasıl dayanalım burada?
Fikret abla. Yapma, ne olur ağlama. Hep yorgunluktan sinirlerin bozuldu senin. Hep ondan bu gerginlik. Hiç nefes alamadınız, babam da sen de.
Geçer şimdi.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam babamla bir yere gidin baş başa.
Olur mu hiç?
Niye olmasın? Ben bakarım Umut'a.
Bir umutla bitmiyor biliyorsun.
Ben hepsini idare ederim. Lütfen Fikret abla, bir değişiklik olur size. Çok ihtiyacınız var ikinizin de.
Yok, bu kadar yüklenemem sana.
Kendine yükleniyorsun ama. Hadi ara babamı söyle. Akşam dışarıda yiyelim baş başa de. Onun da çok hoşuna gidecek, göreceksin bak. Bir teneffüs gibi olacak size. Hadi ara. Hadi.
Alo.
Tahsin neredesin?
Ofisteyim.
Çalışıyor musun?
Yok. Tavırlarıma nasıl dikkat etsem de seninkilerin sebebini anlayabilsem diye düşünüyorum.
Bence hiç kafanı yorma. Buna gerek yok. Anlamasan da olur.
Ne oluyor?
Ne oldu, niye aradın?
Hiç öylesine. Rahatsız ettim, kusura bakma. Hoşça kal.
Fikret. Çok işim var benim. Bu akşam ofiste çalışacağım, merak etme.
Etmiyorum zaten.
Ne oldu?
Tek kelime etme Deniz lütfen.
Fikret abla.
Yalnız kalmak istiyorum. Ne olur.